Arkadaşlar Ben and Ed'i daha önceden izlemeyen varsa siktirsin gitsin.
Amına koyayım ya. Niye onu deniyorsun ki?
Aa.
Gerizekalı Mert.
Aa, bunu unuttum.
<laughs> Ya senin yaptığın kimse götlük.
<laughs>
Sen bir götsün. Daha oyuna alışıyoruz.
Nasıl restart alıyorduk? Nasıl restart alıyorduk?
Mına. Hadi mına.
Nasıl yeniden doğup en aşağıda kaldım?
<laughs> Ya yarram da oyun işte kendini. Nasıl? Dur şu an çok sinirliyim ya.
Enter, enter, enter,
Doğamıyorum abi, kafayla
Çok
enter, enter.
yuvarlanıyorum sürekli.
sinirliyim şu an. Çok sinirliyim, bekle.
Ha tamam.
Bir dakika, nasıl? Enter miydi ya?
<laughs>
<laughs> Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsunuz? Bana niye gülüyorsunuz oğlum? Fulya gereksiz. Aa, Kordi'ymiş bu. Pembe görünce Fulya dedim.
Ben kaçar. Ah! <laughs> Üstte de varmış, üstte de varmış.
<laughs> Bekle. Hop. Takatuka. Bekle, burada bir profesyonellik konuşacak gibi. İşte bu. Oğlum bu
Hülya ablayı görüyorsun nasıl salyalı ilerliyor.
<laughs>
Fulya hiç etli sütlü.
Lütfen.
Ah! <laughs>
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 Kaçıyorum ben.
Hop. Refleks. Ha.
Aa, Mert'in Tukan mı ya?
Tek ayakla
Yok birinin.
Sıkıntı yok.
kaçıyorum ya bir de.
<laughs> Sıkıntı yok.
Amına koyayım.
<laughs> Arkadaşlar ölmedim ama <laughs> yaşıyor gibi de değilim.
Kim vuruyor? <laughs>
Kanka ayıp, bir de sen vurma ama ya.
<laughs>
Bu halde de vurulmaz amına koyayım. Ben gidiyorum.
Ayağımı ısırdı Tukan abi.
Oha, geldi mi?
Ayağım koptu.
Ha. <laughs>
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 Tamam, bu easy map'ti. Bu ısınmaydı.
Ve bunda ayarlar olmamış bu arada. 10 tane ölüm hakkımız var normalde. Kafamıza göre enter bas ya.
Ama ben onu...
O ölüm çok değerli olacak bizim için. Ki kavga edelim.
Eyşan! Hoş geldin canım benim.
Bir de yanlış hatırlamıyorsam bazı maplerde beraber çalışmamız gerekiyordu geçebilmek için.
Bu ne? Burada ne yapıyoruz?
Burada beraberiz.
Aa, ben az çok hatırlıyorum lan.
Bu çok tatlı bir map.
Beraber.
Beraber hareket ediyoruz. Götlük yapan, böyle vuran falan zaten direkt eleniyor.
Ama bak.
Arkada biri birine vurdu.
Bu ayıptı, bu ayıptı.
Çok kolay burası ya. 3 kişinin geçtiği yerde benim geçmemem zaten anormal olurdu yani.
Abi geldim, merhaba.
Hiç gerek yok öyle fantezilere.
Mert burnuma bak.
Sıkıntı yok. Şimdi bekleyin, izleyin.
Tamam, sürüne sürüne gelebilirim.
Aynen öyle.
Oh ablam.
Ah!
Burnunu.
Ah! Arkadaşlar tam sıkıntı yok.
Aa gelirsin abi, sürüne sürüne gelirsin.
Aynen öyle geldim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aynen öyle. Buraya dikkat et, buna dikkat et.
Tam parça. Hiçbir şey olmaz. Tam parça halinde geldim arkadaşlar.
Ha, bu kadar.
<laughs> Bak bir tane atla.
Helal.
İki kişi asansörü kaldırıyor.
Geliyorum.
Şimdi atla sen Kordi.
Ha tamam.
Atla sen. Takım oyunu Johnny. Gel Mert.
Tamam ben geliyorum. Gel abla.
Şerefi yok bu çocuğun ya.
Geldim. Ne yapacağım şimdi?
Gel gel atla yanıma ya. Hızlı ol abla, arkadan biri geliyor. <laughs>
<laughs>
Ya.
Devam edebiliriz arkadaşlar. Aa, bir de buradan mı başlatıyor? Vurma <laughs> sikerim bak. Vurma, yaptığın ayıptı.
Bekle abi, beraber beraber.
Ha.
Ben vurmayacağım sana. <laughs>
Seni bir daha alırsam beni siksinler.
Hayır hayır, yardım edin.
Seni bir daha alırsam beni siksinler.
Yardım edin, yardım edin. Ne olur yardım edin. Tek kaldım, vallahi tek kaldım.
Beni siksinler.
Hadi hadi. Ne olur. Kordi ne yaptın? Abi.
Abi. Abi. Abi yapma. Abi bak.
Ama bir dakika benim
Abi. <laughs> Abi.
Ay amına koyayım ya.
Ay bu
Hayır abi ben... Oyun gitti.
Evet.
Alo. Alo.
Alo.
Nasıl gitti la?
Alo.
Ana herkes gitti.
Alo.
Bir oyun.
Alo.
Niye gitti?
Alo.
Buradayız.
Hah.
Ay ama dur.
Geliyor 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 geliyor.
Buraya kendi başımıza atlayamıyor muyuz? Ya amına koyayım Mert senin ya. Öf be.
<laughs> Beni bekle.
<laughs> Salak ya kendi kendine.
Kendi düştü.
Back to lobby. Main menu. Options. No.
Ha sunucu gitmiş.
Sunucu gitti ya abi. Niye bu sürekli kopuyor ya?
Abi.
Hey buyaka buyaka.
Point'e.
Hey Mysterio. <laughs>
Aa! Ay.
Au!
<laughs> I feel good. Da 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 da. Oh, şaka. Ayağım koptu galiba ya. Amına koyayım. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Hop. Ha, beni mi yakacağınız ha? Oğlum ben ölümsüzüm kanka. Ay <laughs> sinir. Ya aklınızı aldım şimdi bu arada bak. Senin yaptığın amına koyayım ya. Kan! <laughs> Ya gerizekalı mısın Tukan? Wow. Wow. Amına koyayım senin ya. Senin ben amına koyayım.
Ya.
Ya bak gerçekten hainsiniz ya.
<laughs> Ama vuracaktın.
Hiç aklıma vurma.
Vuracaktın abi.
Ya bak vurmayacaktım.
Abi bak. <laughs> Bak vurma vur.
Benim aklıma sizin gibi onlar.
Abi bana döndün. Niye döndün bana?
Amına koyayım.
Aa, kaşıkla toplara vuracağız galiba.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ama ben top muyum?
Bilmem.
<laughs>
<laughs>